Merhaba lezzet tutkunu arkadaşlar. Bugün size evde yine yapabileceğiniz çok pratik bir tarif e, vereceğiz. Bu tarifin ismi şu an sosyal medyada çok yaygın. Kimse bir isim koyamadı. Kimileri wrap diyor, kimileri başka bir şey diyor. Ama biz Ramazan kardeşimle birlikte bunun ismini sıcak sandviç dedik. Şimdi size sıcak sandviç yapacağız arkadaşlar. Malzemeleri göstereyim ben. Burada bildiğiniz e, salamımız var. Bunu hindi salam, tavuk salam, et salam istediğinizi kullanabilirsiniz. Tavuk göğsünü böyle ince ince parçalar yaptık arkadaşlar. Şöyle bakın. Birazdan bunları kızartacağız. Kaşar peynirimiz var. Domatesimiz var. Lavaşımız var. Ve ketçap mayonezimiz var arkadaşlar. Şimdi hazırlığa geçelim. Tavamızı ısıttık arkadaşlar. İçerisine çok az tavukların kızaracağı kadar şöyle zeytinyağı koydum. Şöyle şunu bir çevireyim. Arkadaşlar şöyle tavuklarımızı alıyoruz. Bırak tavuk diyoruz tavuğa kendimizi. Biz elimizle yapalım bu işi. Çok da kibarlaşmayalım. Bunları ince ince doğrayın ki arkadaşlar. Birazdan lavaş ekmeğimizi göreceksiniz. O kapansın. İnce olduğu için çok kısa süre pişirmeniz yeter arkadaşlar bunu. Şöyle yapayım bunu da. Evet. Kısa bir süre sonra ters çevireceğiz. Şöyle bak Ramazan hızlıca oluyor abi. Gördün mü?
Evet abi.
Tavuklarını tersini çevirdik, kızarttık arkadaşlar. Gayet güzel piştiler. Bunları şöyle alıyoruz.
Biraz sulu sulu kalması lazım.
Abi Ramazan'ı durduramıyorum ya. Sulu sulu kalsın abi diyor. Doymadım abi diyor. Açım abi diyor. Hadi abi diyor. Arkadaşlar şimdi burada kaşarı, bunu yapmak zorunda değilsiniz ama ben kaşarın hafif erimesini istiyorum. Şöyle. Çok az arkadaşlar. Bunu fazla şeye gerek yok çünkü hemen erir kaşar. Şöyle bir ısıtın yeterli. Yağımıza değsin istiyorum. Eridiler bile Ramazan. Tost makinamız var. Tost makinamızı hafif ısıtmaya bıraktık. Şöyle biraz yağlıyorum ben bunu. Evet, yağladık. Şimdi arkadaşlar Ramazan burayı çekmeni istiyorum abim. Böyle yufkamızı aldık. Ortasından ortasından alt ucuna kadar şöyle çiziyoruz arkadaşlar bunu. Evet, gördünüz. Şimdi Ramazan ne yapıyoruz? İsteğe göre istediğinizi koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben şuradan bir parça tavuk aldım. Bir parça daha aldım. Ramazancığım. Şuraya ne koyuyorum? Şöyle bir salam koyacağım Ramazan. Şuraya bir parça domates koyacağım. Şöyle kare şeklinde arkadaşlar düşünün. Ona göre her parçayı düzenleyin kendiniz. Evet, şurada kaşarımız vardı. Kaşarsız olmaz. Eriyen kaşarlarımızı da şöyle koyalım.
Bırakmıyor Ramazan kaşarı.
Çok sevdi bizi.
Evet. Yani kaşarı buraya koymamdaki amaç arkadaşlar, tavadan sonra biraz erimesini sağlamak. Şimdi buna Ramazan şuradan ben ketçap ve mayonezimiz var abim. İstediğiniz yere nereye sıkalım Ramazan? Şöyle sıkalım. Ketçapımızı sıktık. Mayonezimizi aldık. İstediğiniz baharatı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Biz kullanmayacağız baharat. Şöyle yaptık, evet. Ramazancığım ne yapıyoruz abi? Şu parçayı şuradan ortadan tutuyoruz. Şöyle salamın üzerine katladık mı? Katladık abi. Salam ve tavuğumuzu alıyoruz. Böyle katlıyoruz. En son katmanına da kaşarlarla buluşturuyoruz abim. Şöyle bir göster Ramazancığım. Evet, şimdi ısınmış tost makinamızın içerisine şu şekilde koyduk. Arkadaşlar kapağını kapattık. Ramazan bunun malzemesi biraz az olduğu için bu senin, fazla olanı ben kendim alacağım. Şöyle koyduk, ısınmaya bıraktık arkadaşlar bunu. Arkadaşlar sıcak sandviçimiz şu an içindeki malzemelerle beraber güzelce kızarıyor. Ramazan dayanamıyor, görecek malzemeleri.
Şöyle içini göstereyim.
Evet Ramazan. Biraz daha olması gerek bunu. Tekrar kapatıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzelce kızardı. Şöyle en alttan tutuyorum Ramazan. Gitme bir yere. Sıcak sandviçimiz. Şöyle bakıyoruz. Ramazan tutamıyorum. Oy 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 oy.
Tamamdır abi.
Tamam, Ramazan şimdi tadacak arkadaşlar bunu.
Arkadaşlar şimdi en güzel kısma, tadım kısmına geçiyoruz. Şöyle göstereyim isterseniz, bakın kaşarların dağılmasını falan. Çok güzel.
Evet, kaşar katmanını gösterdin.
Taraflarda aynı
Sağ evet, salam, sosis.
tavuk katmanı. Şöyle bir.
Sosis de koyabilirmişiz Ramazan böyle.
Evet abi, bir dahakine onu deneriz.
Bir bak bakalım abim tadına. Bizim sıcak sandviçimiz Ramazan bu. İsmini ne derlerse desinler abim. Çıtır çıtır olmuş galiba. Sesi alıyorum ben Ramazan. Ne dersin?
Çıtırlığı çok güzel abi. Malzemeleri çok ayarında. Yalnız benim tavsiyem salam yerine başka bir malzeme alabilir. Bana göre salamla tavuk biraz uyumsuz olmuş ama gerçekten güzel bir lezzet. Yani kesinlikle deneyin ailenize, çocuklarınıza, ne bileyim eşinize güzel bir <laughs> sürpriz yapabilirsiniz.
Eşinize, annenize, babanıza, çocuklarınıza yapın diyoruz.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.